Bir gün anlayacaksın neden sebepsiz sevdiğimi. Herkes terkedip gitse de çarşı terk etmez sevdiğini. Boş ver başkalarını, bu alemin kralı çarşı. Dünya yanacaksa yansın, terketmeyiz biz bu sevdayı. Her sene şampiyonlukla kandırıyorlar adamı. Bıkmadık, biz hiç usanmadık, dolduracağız stadları. Her sene şampiyonlukla kandırıyorlar adamı. Bıkmadık, biz hiç usanmadık, dolduracağız stadları. Şimdi açtık vodkayı, koyduk ince sodayı, yine bulduk biz kafayı. Şampiyonluk hasretiyle yanıyor bu bedenler, nerede kaldı o güzel günler? Şimdi açtık vodkayı, koyduk ince sodayı, yine bulduk biz kafayı. Şampiyonluk hasretiyle yanıyor bu bedenler, nerede kaldı o güzel günler? Lay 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 lay.